Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve billahi tevfik vel isti'ane. Ufevvidu emri ilallah innehu gafurur rahim. En son dersimizde ve emmel işkalu sanide kalmıştık. Bugünkü dersimizde inşallah Rahman kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ve emme gelince, el işkalu işkale gelince, öyle bir işkal ki es-sani ikinci işkale gelince, ve hiye enne ayetel maide ve hiye kavluhu teala diye zikredilmiş. Şimdi burada şöyle bir hususiyet var, şöyle bir durum var. Emme harfu şart ve tafsil. Tafsil harfi şart harfidir. Bunun aslı mehme yekun min şeyin manasındadır. Burada şöyle olması lazım gerekiyor. Aslı bunun şöyle. Mehme yekun min şeyin fel işkalu sani hiye enne ayetel maide şeklindedir. O zaman burada bunun cevabına bir f gelmesi lazım gerekmektedir. Vücuben vuku bulmaktadır. Ne yapıyoruz o zaman burada? Ama bizim durumumuzda vav gelmiş. Yani şöyle toparlamamız lazım gerekiyor burayı. Ve emmel işkalu sani v'yi siliyoruz. Buraya bir f getiriyoruz. Sonra hiye demiş, işkale döndürmüş. İşkal kelimesi kelime olarak ele aldığımızda mastar bir kelimedir. Mastarlarda ise müzekkerlik ve müenneslik eşittir. Ama ve lakin bu gibi yerlerde, eşit olan yerlerde müzekker zamir tercih edilmektedir. Racih olan budur. O zaman bunu ne yapıyoruz? Çeviriyoruz. Neye? Huve'ye. O zaman diyoruz ki ve emmel işkalu sani, ikinci işkale gelince fehuve, o ikinci işkal şudur. Enne ayetel maide, Maide suresinin ayeti, o ayet-i kerime olduğu halde vav haliye gelmiş ve hiye o ayet-i kerime kavluhu teala, Allahu Teala şu sözü olduğu halde. Kavulden bedel Estaizu billah bismillah el yevme ekmeltu lekum dinekum ayeti kerimesidir. İşte o tedullu. Şimdi şöyle bir durum var. İkisi de gözüksün. Enne harfu min hurufil müşebbedil fiildir. Aye kelimesi ise onun ismidir. Muzaf muzafın ileyhi olarak vuku buluyor. Ennenin haberi ise tedullu kelimesidir. O zaman şöyle diyoruz. Maide suresinin ayeti delalet ediyor. Yani delalet eder manasında. Neye delalet eder? Ala şunun üzerine. Enne dine, din kesinlikle kemule. Ne yaptı? Kemale erdi. Sona erdi, nihayete erdi, tamamlandı manasında. Ve temme atfu tefsirdir. Buradaki vav atfu tefsirde aynı manadadır. Şimdi bu ayet-i kerime neye tekabül ediyor? Dinin kemale erdiğine, dinin tamamlandığına. O zaman bu durum, yani bu ayet-i kerime buna tekabül ediyorsa mana itibariyle. Çünkü bakalım ayet-i kerimeye. El yevme, bugün, ekmeltü tamamladım, lekum sizin için. Neyi tamamladım? Dinekum, sizin dininizi. Ben bugün, Rabbimiz buyuruyor ki ben bugün sizin dininizi tamamladım.
Kemala erdirttirdin. Manası budur. O sebepten dolayı da ne zikredilmiştir burada? Tedullu ala enne dine kad kemule ve temme şeklinde zikrediliyor. Bu durum böyleyse fekeyfe nasıl tenzilu iniyor ba'de zalik bundan sonra, ondan sonra yani ayatun ayetler. Halbuki ve nekulu bizler diyoruz ki inneha muhakkak ki o ayet-i kerime hitamül Kur'an, Kur'an-ı Kerim'in hitamıdır diyoruz. Kur'an-ı Kerim'in son ayetidir diyoruz. Bizler Kur'an-ı Kerim'in son ayeti olduğunu söylediğimiz bir halde nasıl oluyor da bu ayet-i kerimeden sonra farklı ayetler iniyor? Cevap geliyor. Vel cevabu ala zalik inne ev enne Allah azze ve celle kad ekmele dine bi beyanil feraid vel ahkam. Vel cevabu cevap ala zalik bunun üzerine sabitun, sabittir. O nedir? O cevap nedir? İnna Allah azze ve celle, Allah subhanahu ve teala kat kesinlikle ekmele tamamı erdirdi. Eddine dini. Neyle? Bi beyanil feraid. Farzların beyanıyla vel ahkam ve ahkamların beyanıyla ve beyanil helal ve haram. Helal ve haramın beyanıyla. Yani Allah subhanahu ve teala ne yaptı? Farzların beyanıyla dini kemale erdirdi. Helal ve haramlarla dini kemala erdirdi. Feme ve o şey ki tehtac ihtiyaç diyor ileyhi o şeye el ümmetu ümmet kat kesinlikle beyyenehu onu beyan etti Allah azze ve celle. Ve ümmetin de ihtiyaç duyduğu şey Allah subhanahu ve teala ne yaptı? Beyan etti. Ve fassala ve Allah açıkladı ehkame onun hükümlerini açıkladı. Hatta niçin olması için esbahu olmaları için ala şunun üzerine muhaccetil beyda beyaz bir, bembeyaz bir hüccet üzerine olabilmeleri için. Yani dosdoğru yol üzerine olabilmeleri için. Ve haze bu ise bizim bu zikretmiş olduğumuz şey ise la yunafi aykırı değildir, zıt değildir. En tenzile inmesine ba'dul ayati bazı ayetlerin inmesine aykırı değildir ki. Ama nasıl ayetler? El kerimeti. Nasıl ayetler bunlar? Elleti o ayetler ki fiha kendisine vardır et teskiru hatırlatma vardır ve tahsir korkutma vardır min azabillah. Yani kendisinde hatırlatmanın, kendisinde Allah'ın azabından korkutmanın vuku bulduğu bazı ayetlerin nuzulüne aykırı değildir ki bu durum. Ve fihe onda vardır tezkirun nas insanlara hatırlatmak. Neyi hatırlatmak? Niye hatırlatmak? Bil vakfetil kübra kıyamet gününü. O kıyamet günü ki beyne yedi ahkemil hakimin hakimlerin hakimi olan Allah Subhanahu ve Teala'nın huzuru şerefesinde vuku bulacak kıyamet gününü insanlara tezkir etmenin kendisinde vuku bulduğu bazı ayetlerin nuzulüne aykırı bir durum, zıt bir durum değildir.
Nerede yani hangi gün hükmedecek olan Allah Subhanahu ve Teala? Fi zalikel yevmil rahib. O rahib olan, o korkunç olan gün, yani o çok çetin, o korkunç olan günde hakimlerin hakimi olan Allah'ın huzuru şerifesinde vuku bulacak olan o kıyamet gününü insanlara hatırlatan bazı ayetlerin nuzulu kesinlikle ve kesinlikle aykırı ve zıt değildir. Ellezi o günkü la yenfe'u fayda vermez fihi o günde malun mal ve la benun yahut da evlatlar illa ancak ne fayda verecek? Men o kimse ki erta geldi Allah'a, Allah Subhanahu ve Teala'ya. Neyle geldi? Bir kalbi selim. Ancak ve ancak selim bir kalple Allah Subhanahu ve Teala'ya gelenin fayda göreceği. Ne malın ne evlatların fayda vermeyeceği o kesin, o çetin olan gün ve hakimlerin hakimi olan Allah Subhanahu ve Teala'nın huzuru şerifesinde vuku bulacak olan kıyamet gününü insanlara tezkir ettiği, insanlara tezkir edilen, insana hatırlatan, kendisinde bunları vuku bulduğu ayet-i kerimelerin inmesi bu duruma kesinlikle ve kesinlikle aykırı değildir. Yani Maide suresinde ne zikredildi? Bugün din tamamı erdirildi. Ama deniliyor ki bundan sonra Allah'ın azabının dehşetinin vurgu yapıldığı veyahut da kıyamet gününün vurgu yapıldığı ayetlerin inmesi ne değildir? Zıt değildir bu duruma. Yani muhalif değildir. Veyahut da nasıl çelişkili değil yahut da tezat değildir. Fakat kesinlikle sarraha beyan etti. Bihaze bunu cemaatu min ulema, alimlerimizden bir cemaat bunu zaten zikretti. Yani alimlerimiz bunu zikrettiler. Hatta kâle buyurdu ki Esuddiyu, İmam Suddiyu lem yenzil inmedi ba'daha bundan sonra helalu vel haramu. Bu ayet Maide suresinin ayetinden, ayet-i kerimesinden sonra bir daha ne olmadı? Helal ve haramla alakalı bir ayet-i kerime inmedi. Ama lakin ne indi? Tezkir ve tahsirle alakalı ayetler inmesine de kesinlikle ve kesinlikle hiçbir sakınca yoktur. Velhasıl kelam. Konumuzu bir toparlayalım. İkinci işkal şuydu. Maide suresinin ayet-i kerimesinde Rabbul Alem buyuruyor ki El yevme ekmeltu lekum dinekum. Manasına baktığımızda ise bugün ne oldu? Din tamamı erdi. Yani nihayete erdi, kemale erdi. Bundan sonra ayetin inmesi nasıl olabilir ki diye sual ediliyordu. Bunda şöyle bir durum var. Helallerin ve haramların, farzların, ahkamların beyanının tamamlanması Allah'ın tahzir ettiği veyahut da tezkir ettiği ayetlerinin inmesine aykırı bir durum değildir. Evet, helaller ve haramlar tamamlandı, farzlar tamamlandı, ondan sonra ahkamlar tamamlandı ama onlar tamamlandı diye bundan sonra kesinlikle bir şey daha inmeyecek, bitti artık demek uygun değildir diye zikredilmektedir. Evet, helaller haramlar tamamlandı, hükümler tamamlandı, farzlar tamamlandı ama bundan sonra ise neler indi? Tezkir indi, tahzirle alakalı, yani tezkirle alakalı, tahzirle alakalı, kıyamet günüyle alakalı ayetlerin inmesi bu duruma aykırı bir durum kesinlikle ve kesinlikle değildir diye alimlerimiz buyurmaktadır. Ve bunun beyanında bulunmuşlardır. Ve bu sebepten dolayı işte bizler diyoruz ki son inen ayet-i kerime Bakara suresinin 281. ayet-i kerimesiydi. Ama Maide suresinin ayeti indikten sonra da helal ve haram artık inmemiştir. Bugünkü dersimize inşallah Teala buraya kadar. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.